Evet, e, Çığda hayatını kaybeden güvenlik korucuları da unutulmadı sevgili izleyiciler. Van Bahçesaray yolunda iki bin yirmi yılında meydana gelen ve kırk iki kişinin hayatını kaybettiği çığ faciasında hayatını kaybeden sekiz güvenlik korucusu mezarları başında anıldı.
Van'da Çığ'da şehit olan güvenlik korucuları unutulmadı. Bahçesaray yolunda üç bin rakımlı Karabet geçidinde iki bin yirmi yılında ilki dört Şubat, ikincisi ise beş Şubat'ta meydana gelen çığ faciasında on biri asker, kırk iki kişi şehit olmuştu. seksen dört kişinin de kar yığınlarından yaralı olarak kurtarıldığı çığ faciasının ikinci yıl dönümünde anma programları düzenleniyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şehit güvenlik korucularının yakınları mezarlarının bulunduğu Çatak ilçesine bağlı Alaçayır Mahallesi Çermik Mezrası'nda toplandı. Şehit yakınları mezar başında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti.
Okuldaydım zaten. Olay oldu, bitti. Benim zaten hiçbir şeyden haberim yoktu. Akşam vakti işte beni almaya geldiler pansiyondan. Öyle haberim oldu. Hatta ilk öğrendiğimde sadece yaralı olduğunu bana söylemişlerdi. Yaralı diye söylemişlerdi. Hani öldüğünü söylememişlerdi. Ee, sonradan öğrendim. Tabii yani bir çocuğun babasının öldüğünü öğrenmesi nasıl zor bir şey. Hani bunu ancak yaşayan bilir zaten. Yaşamayan bunu bilemez. Benim babam çok fedakar bir insandı zaten biliyorum yani. Hani e, hani zaten grubun önde gelenlerinden biriydi zaten. Çok sevilen, tanınan bir insandı. E, zaten herkes için her şeye canını feda eden bir insandı. Bunu bildiğimiz için mesela ben hani biraz kendimi rahat hissettim. Hani o böyle hani arkadaşların ölmesindense kendisinin canını feda etmesi, yani e, hani feda kendi canını feda etmek isteyen bir insandı.
Çığda şehit olan aynı aileden kuzen olan Metin, Abdülselam, Nimetullah Mantaş, Bayram Bulcar ve Mehmet Esen'in mezarlarının başında dua okuyan çocukları ve yakınları derin üzüntü yaşadı.
Hani en kötü durumda olan zaten annem. Şu an hala etkisi e, annemde var. Hani hani biz çocuklar olarak hani şey yapmaya çalışıyoruz, hani destek olmaya çalışıyoruz ama yine de çok zor. O çok zorlanıyor mesela.